Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde derişim ve derişim çeşitleri üzerinde duracağız. Önce derişimin tanımını bir yapalım. Bir çözeltide çözünmüş olan madde miktarına derişim denir. Çeşitleri olarak da kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim, milyonda bir kısım yani P P M, mol kesri, molarite ve molalite üzerinde duracağız. Önce kütlece yüzde derişim. Tanımını yaptığımız zaman kütlece yüzde derişim yüz gram çözeltide yüz gram çözeltide çözünmüş maddenin gram miktarına kütlece yüzde derişim denir ve formülünü de çözünenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi çarpı yüz şeklinde ifade edebiliriz. Sorumuza bakalım. Kütlece yüzde on ikilik sodyum klorür çözeltisi hazırlanacaktır. üç yüz gram çözelti için kaç gram su kullanılmalıdır? Formülle yapabileceğimiz gibi orantıyla da yapabiliriz. yüz gram çözeltide on iki gram tuz çözünüyorsa üç yüz gram çözeltide ne kadar çözünür diyoruz. Buradan otuz altı gram tuz çözünür. Toplam üç yüz gramdır çözeltinin kütlesi. Bir çözeltinin kütlesi çözünen ve çözücünün kütleleri toplamına eşitti. Buradan üç yüzden otuz altıyı çıkardığımızda iki yüz altmış gram su gereklidir diyoruz. Üçüncü soruya bakalım. üç yüz gram kütlece yüzde yirmi beşlik şeker çözeltisinde çözülmüş şeker kütlesi kaç gramdır? Bunu da formül üzerinde yaptığımız zaman yüzde derişim kütlece şu şekilde de ifade edilebilir. M bölü M eşittir. M çözünen, M çözünen bölü M çözelti diyoruz. M çözelti çarpı yüz. Evet, bu formülde yerine koyduğumuz zaman yirmi beş eşittir. Çözünenin kütlesi bölü çözelti üç yüzdü çarpı yüzden buradan M eşittir. Çözünenin kütlesini yetmiş beş gram olarak bulmuş oluyoruz. Karışımlarda kütlece yüzde derişim hesaplamaları ise bir sulu çözeltiden çözünen madde miktarı sabit kalmak şartıyla su buharlaştırılırsa derişim artar, su eklenirse derişim azalır. Bu olaya deriştirme ve seyreltme adını veriyoruz. Bu durumda ise M bir çarpı Y bir eşittir M iki çarpı Y iki formülünü kullanabiliriz. Örnek sorumuza bakalım.
dört yüz gram yüzde kırklık hidroklorik asit çözeltisini kütlece yüzde on altılık yapmak için kaç gram su eklenmelidir diyor. Hemen formülümüzde yerine koyduğumuzda dört yüz çarpı kırk eşittir M iki çarpı on altı diyoruz. Buradan çözeltinin kütlesini bin gram olarak bulmuş oluyoruz. dört yüzü çıkarırsak altı yüz gram su eklenmelidir diyebiliriz. Evet, çözeltiler karıştırıldığında ise kütleleri ve yüzde derişimleri bilinen çözeltiler karıştırılırsa oluşan çözeltinin kütlece yüzde derişimi M bir çarpı Y bir, M iki çarpı Y iki artı nokta nokta M karışım Y karışım formülüyle hesaplayabiliriz. M K yerine de M bir artı M iki artı nokta nokta diyoruz. Kaç tane çözelti karıştırılıyorsa çözeltilerin toplam kütlesini alıyoruz. Hemen benzer bir örnek soru yapalım. Kütlece yüzde otuzluk yüz gram X ile kütlece yüzde onluk dört yüz gram X çözeltileri karıştırılıyor. Oluşan çözeltinin kütlece yüzde derişimi kaçtır diyor. Formülde yerine koyarsak yüz çarpı otuz artı dört yüz çarpı on eşittir beş yüz çarpı yüzde karışım diyoruz. Buradan hesaplamaları yaptığımızda son durumda çözeltinin kütlece yüzde derişimi on dört olur diyebiliriz. Evet, diğer soruya bakalım. Yine bir karışım sorusu. Yeni oluşan çözelti kütlece yüzde kaçlıktır diyor. Yine formülde yerine koyalım. Formülümüz yine neydi? Onu bir yazalım. M bir çarpı Y bir artı M iki çarpı Y iki eşittir M karışım Y karışım diyoruz. Buradan üç yüz çarpı on, iki yüz çarpı altmış eşittir iki yüz artı üç yüzden beş yüz çarpı Y K diyoruz. Buradan işlemleri yapar isek karışımın yüzde derişimi otuz olarak hesaplanmış olur. Yedinci soruya bakalım. Kütlece yüzde yirmi beşlik iki yüz gram tuzlu su çözeltisine on gram tuz, doksan gram su ekleniyor. Oluşan yeni çözeltinin kütlece yüzde kaçlıktır diye soruyor. Öncelikle iki yüz gramın içerisinde kaç gram tuz olduğunu bulalım. iki yüz çarpı yirmi beş bölü yüzden elli gram tuz. Buradan kütlece yüzde derişim formülünü uygularsak çözünenin kütlesi elli artı on gram da tuz eklendiği zaman altmış olur burası. Bölü çözeltinin kütlesi iki yüz, on ve doksan topladığımızda üç yüz eder. Buradan çarpı yüz diyoruz. Sıfırları götürdüğümüzde altmışı üçe böldüğümüzde yüzde yirmilik olarak bulmuş oluyoruz. Sekizinci soruya bakalım. Benzer bir soru yine.
yüz altmış gramın içerisinde kaç gram şeker var? yüz altmış çarpı yirmi beş bölü yüzden kırk gram şeker olduğunu görüyoruz. on gram şeker ve otuz gram su ekleniyor. Eklenen şekeri hem paya hem paydaya ekliyoruz. Suyu ise sadece paydaya ekliyoruz. Buradan işlemimizi yapar isek elli bölü iki yüz çarpı yüz, buradan sıfırları götürdüğümüzde yirmi beş olarak çözeltinin yüzde derişimini bulmuş oluyoruz. altı, dokuzuncu soruya bakalım. sekiz yüz gram yüzde otuzluk sodyum hidroksit çözeltisinden aynı sıcaklıkta çökelme olmadan iki yüz gram su buharlaştırılıyor. Bu olaya biz deriştirme diyoruz. Deriştirme sorularında hangi formülü kullanıyorduk? M bir çarpı Y bir eşittir M iki çarpı Y iki formülünü koyduğumuzda burada kütlece son durumda çözeltinin yüzde derişimi kırk olarak bulmuş oluyoruz. onuncu soruya bakalım. yüzde yirmilik iki yüz gram şeker çözeltisine aynı sıcaklıkta yüzde otuzluk yüz altmış gram şeker çözeltisi ekleniyor. Karışımın kütlece yüzde derişimi kaçtır? Formülde yerine koyduğumuzda iki yüz kırk çarpı yirmi, yüz altmış çarpı otuz eşittir. Karışımın kütlesi iki yüz kırk artı yüz altmıştan dört yüz çarpı Y K diyoruz. Buradan işlemlerimizi yaptığımızda karışımın kütlece yüzde derişimi yirmi dört olarak bulunmuş olur. on birinci soruya bakalım arkadaşlar. Yine bir karışım sorusu var. Öncelikle yüz yirmi gram çözeltinin içinde kaç gram tuz olduğunu bulalım. yüz yirmi çarpı kırk bölü yüzden kırk sekiz gram tuz olur. Formülde yerine koyduğumuzda çözünen kırk sekiz gram artı seksen gram da tuz ekleniyor. Bölü iki yüz artı yüz yirmi artı seksen. Çözüneni hem paya hem paydaya ekliyoruz. Suyu ise sadece paydaya ekliyoruz. Bunu unutmayalım. Çarpı yüz. Buradan işlemimizi yaparsak son karışımın kütlece yüzdesi otuz iki olur. on ikinci soruya devam edelim. Yine bir karışım sorusu. Kütlece yüzde yirmilik tuz çözeltisi. Buna M bir diyelim. Kütlece yüzde altmışlık tuz çözeltisine de M iki diyelim. Karıştırılıyor. Hangi oranda karıştırılırsa son çözelti yüzde otuzluk olur diyor. Formülde yerine koyar isek M bir çarpı yirmi, M iki çarpı altmış, M bir artı M iki çarpı otuz diyoruz. M birleri bir tarafta, M bir, M ikileri de diğer tarafta toplayıp birbirine oranladığımızda M bir bölü M iki oranını üç bölü birden sıfırları sadeleştiriyoruz. Buradan üç olarak bulmuş oluyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci derişim çeşidi hacimce yüzde derişim. yüz mililitre çözeltide çözülmüş sıvının hacmine hacimce yüzde derişim diyoruz. Formülünü iki şekilde yazabiliriz. V çözünen bölü V çözelti çarpı yüz. Hemen soruya bakalım. altmış mililitre etil alkol bu çözünen, yüz kırk mililitre suyla hazırlanan çözeltide hacimce etil alkol yüzdesi nedir diyor. Hemen formülde yerine koyduğumuzda altmış bölü iki yüz çarpı yüzden buradan otuz olarak alkol yüzdesini bulmuş oluyoruz. İkinci soruya bakalım. Hacimce yüzde yirmi dörtlük yüz elli mililitre sülfürik asit çözeltisi hazırlamak için kaç mililitre su kullanılmalıdır? Hemen yine formülde yirmi dört bölü yüz V çözünen bölü yüz elli diyoruz. Buradan sülfürik asidi otuz altı mililitre olarak buluyoruz. Toplam yüz elli mililitreydi. otuz altıyı çıkarırsak yüz on dört mililitre su kullanılmalıdır diyebiliriz. Bir başka soruya bakıyoruz. yüzde kırk alkol içeren dört yüz mililitre sulu çözelti hazırlamak isteniyor. Çözelti için kaç mililitre su gerekir? Yine formülde yerine koyduğumuzda kırk bölü yüz V çözünen bölü dört yüz. Buradan yüz altmış mililitre alkol olduğunu buluyoruz. dört yüzlü toplam. dört yüzden de yüz altmışı çıkarırsak iki yüz kırk mililitre su gerekir diyoruz. Üçüncü olarak milyonda bir kısım P P M. Milyonda bir birime P P M adını veriyoruz. Herhangi bir çözeltide toplam madde miktarının milyonda birlik kısmına bir P P M denir. Bir derişim birimidir. Sıvı sıvı ve çok seyreltik çözeltilerde kullanılır. Formülü üç tane formül yazabiliriz arkadaşlar. P P M çözünenin kütlesi, çözeltinin kütlesi çarpı on üzeri altı. Ya da ikinci olarak P P M eşittir. Çözünenin kütlesini miligram alırsak, çözeltinin kütlesini kilogram aldığımızda on üzeri altıyı yazmıyoruz. Üçüncü olarak ise P P M eşittir. Çözünenin kütlesini miligram alıyoruz. Çözeltinin hacmini de litre aldığımızda miligram bölü litre olarak da ifade edebiliriz. Soruya bakalım. İçme suyunun beş yüz gramında dört çarpı on üzeri eksi beş gram magnezyum iyonu bulunduğuna göre içme suyundaki iyon derişimi kaç P P M'dir? Bir, bir numaralı formülde yerine koyduğumuzda dört çarpı on üzeri eksi beş bölü beş çarpı on üzeri ikiden çarpı on üzeri altı, buradan sıfır virgül sıfır sekiz P P M olarak bulmuş oluruz. İkinci soruya bakalım. iki kilogram su örneğinde sıfır sıfır iki mol kalsiyum iyonu bulunduğuna göre su numunesindeki kalsiyum iyon derişimi kaç P P M'dir diyoruz.
Önce sıfır sıfır iki mol kalsiyum iyonu kaç gramdır? Onu bulalım. bir molü kırk gram verildiğine göre sıfır sıfır iki molü sıfır sekiz gram olur. Çözünenin kütlesi sıfır sekiz, iki kilogram dediği için bin ile çarpıyoruz, grama çeviriyoruz. iki bin gram çarpı on üzeri altı. Buradan sekiz çarpı on üzeri eksi bir yazarsak buradan da üç sıfır yukarıya eksi üç olarak gelir. Eksi dört. on üzeri altı ile on üzeri eksi dört çarpıldığında on üzeri iki kalır. sekiz ile ikiye böldüğümüzde dört. dört yüz P P M olarak bulmuş oluyoruz. Evet. Mol kesrinde şu şekilde ifade edebiliriz. <clears throat> Bir çözeltide <clears throat> çözeltiyi oluşturan <clears throat> tüm bileşenlerin toplam mol sayısına oranına mol kesri denir. Yani çözeltiyi oluşturan herhangi bir bileşenin toplam mol sayısına oranıdır. Mesela A'nın mol kesri A'nın mol sayısı bölü toplam mol sayısı olarak ifade edebiliriz. Yine bir çözeltiyi oluşturan tüm bileşenlerin mol kesirlerinin toplamı her zaman bire eşittir diyoruz. Soruya baktığımızda seksen gram sodyum hidroksit ve elli dört gram suyun karıştırılması ile elde edilen çözeltide sodyum hidroksitin mol kesri kaçtır? Öncelikle gramları mole çeviriyoruz. N eşittir M bölü M A'dan. seksen bölü kırktan iki mol. Su ise elli dört bölü on sekizden üç mol diyoruz. Bize sodyum hidroksitin mol kesri sorulduğu için sodyum hidroksitin mol sayısı iki, toplam mol sayısı beş. Buradan iki bölü beşten sıfır dört olarak bulmuş oluyoruz. İkinci soruya baktığımızda doksan gram glikoz molekülü doksan gram suda çözünüyor. Bileşiklerin mol kesirlerini bulunuz. Aynı şekilde gramları mole çeviriyoruz. doksan bölü yüz seksen sıfır beş. doksan bölü on sekizden de beş mol olur. Buradan glikozun mol kesri glikozun mol sayısının toplam mol sayısına oranıdır. sıfır beş bölü beş buçuk. Buradan bir bölü on bir olur. birden de bir bölü on biri çıkarırsanız on bölü on bir bulursunuz. Ya da işte beş bölü beş buçuktan on bölü on bir sonucuna bizi götürmüş olur. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Üçüncü soru. yirmi gram sodyum hidroksit katısı seksen bir gram saf suda çözünüyor ve mol kesirleri soruluyor. Yine gramları mole çeviriyoruz. N eşittir M bölü M A'dan. Sodyum hidroksitin mol sayısı yirmi bölü kırktan sıfır beş olur. Saf suyun mol sayısı seksen bir bölü on sekizden dokuz bölü ikiden dört buçuk olur. Buradan sodyum hidroksitin mol kesrine x bir dersek sıfır beş bölü beşten sıfır bir olur. Suyun mol kesri ise dört buçuk bölü beşten o da virgülleri kurtarmak için on ile çarparsak pay ve paydayı kırk beş bölü elli olur. Buradan dokuz bölü ondan sıfır dokuz olarak bulmuş oluruz. Ya da birden sıfır biri çıkardığımızda suyun mol kesrini sıfır dokuz olarak buluruz. İkinci, evet. Şimdi bir başka derişim çeşidi molar derişim. Önce tanımını verecek olursak bir litre çözeltide çözülmüş maddenin mol sayısına molarite ya da molar derişim denir. Ve birimleri mol bölü litre ya da molar olarak ifade edilebilir. Molarite eşittir çözünenin mol sayısı bölü çözeltinin hacmi. Burada hacmi kesinlikle litre almak zorundayız. Hemen bir soruya bakalım. kırk gram kalsiyum bromür suda çözünerek beş yüz mililitre çözelti hazırlanıyor. Çözeltinin molar derişimi kaçtır? Önce gramı mole çeviriyoruz. M bölü M A'dan kırk bölü iki yüz, bir bölü beşten sıfır virgül iki mol olur. Molarite eşittir N bölü V idi. sıfır virgül iki bölü beş yüz mililitreyi litreye çeviriyoruz. sıfır virgül beş litre. sıfır virgül beşe böldüğümüzde sıfır virgül dört molar olarak bulmuş oluruz. Bir sayıyı sıfır virgül beşe bölmek demek sayıyı iki ile çarpmak demektir. Bundan dolayı sıfır virgül ikiyi iki ile çarparsak sıfır virgül dört molar bulunur. İkinci soruya bakalım. iki yüz mililitre sıfır virgül beş molar potasyum hidroksit çözeltisi hazırlamak için kaç gram potasyum hidroksit kullanılmalıdır? Hemen mol sayısı eşittir molarite çarpı hacimden mol sayısını bulalım. sıfır virgül beş çarpı sıfır virgül iki sıfır virgül bir mol olur. bir mol potasyum hidroksit elli altı gram idi. sıfır virgül bir molünü bulmak için sıfır virgül bir ile elli altıyı çarptığımızda beş virgül altı gram bulunmuş olur. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.